Öyle her gün süslü yemekler yemiyorum. Pratik olsun diye dolapta olanlarla hemen bir şeyler hazırlıyorum. Buradaki her tarif bir fikirdir. Zamandan tasarruf sağlayabileyim diye tıpkı kendime hazırladığım gibi videoyu çektim. Çapraz bulaşmayı engellemek için kesme tahtama yağlı kağıt koyup üzerine tavuk göğüslerini küp küp doğradım. Tuz, karabiber ve bu sefer kolaylık olsun diye hazır baharat karışımından serptim. Biraz da zeytinyağı döküp karıştırdım. Pişmeye bıraktım. İsterseniz tava ya da fırında da pişirebilirsiniz. Evimde kışlık domates sos vardı. Ben de bununla bulgur pilavı pişirmeye koyuldum. Bulgur pirinç gibi olmadığı için zahmetsizce hazırlanıyor. Salata için ise alabaşı soydum. Küp küp doğradım. Üzerine limon suyu sıktım ve tuz serptim. Kapağı kapatıp çalkaladım. Sabah kahvemin yanında yerim de cennet hurmasını küp küp kestim. Kaba önce süzme yoğurt, sonra cennet hurmalarını koydum. Islanmasın diye başka bir kaba da yulaf koydum. Bu hazırlık esnasında pilav pişti. Onu da yanımda götüreceğim saklama kabına koydum. Pişen tavukları airfryer'dan çıkarttım ve saklama kabının içerisine döktüm. otuz otuz beş dakika gibi kısa bir sürede birkaç günlük yemeğim hazır oldu. Gün boyu bozulmasın diye Ezgi'nin termal çantasına gıdaları koydum. Afiyet olsun.